Evet, günaydın arkadaşlar. Önce ne konuştuk, ne oldu onu dinleyelim.
Baktığınız zaman burayı temizledik. Yani eğer bugün de bir kapanış gelirse ki kağıt bazında baktığınız zaman, senet bazında baktığınız zaman o potansiyel var. Artık yavaş yavaş şuradaki aşağı kanalında kırıldığını görüyoruz. Şu bölgedeki. Tabii nasıl olacak? Yani bu belli bir yere kadar gidecek. Neresi olduğu belli değil. Belki buraya gelir. Ondan sonra bir retest yapacak bu bölgeye. Ondan sonra yani şuradaki çanağı tamamladıktan sonra daha da yukarı gideceğiz. Fakat işin acı tarafı senetlerin çoğu düzeltme yapmadı arkadaşlar. O yüzden girmeye cesaret edene aşk olsun. Çok makul fiyatlara gelmedi yani. Bir yerde yapması lazım. Artık şu senaryo bitti. Yani bugün de bir kapanış gelirse, doğrulanırsa yani üçüncü gün oluyor. Artık iki yüz yirmi beş dolarlar falan hayal. Şurası iki yüz otuz dolar dibimiz olacak. Ona da bakacağız beraber. Bugün satış.
Evet arkadaşlar. Dün bankalar ve holdingler öncülüğünde şu A T R'yi kapatalım. Bankalar ve holdingler öncülüğünde ciddi bir alım geldi. Koç Holding tavan oldu. Ben Koç Holding'in tavan olduğunu çok uzun süredir hatırlamıyorum arkadaşlar yani. Hani çok nadir olur arada tek tük ama çok nadir olur. Yani sonuçta holding kağıdı. Bankalarda yüzde altı, yüzde beş gitti. Bankalarda tavsiye ettiğimiz hayal dünyasında Garanti Bankası'nı evet şurada tavsiye etmiştik. yüzde on yedi gitti. Yapı Kredi'yi de şurada tavsiye etmiştik. yüzde on dört gitti. Bunun dışında Kozalı Bunu buradan söyledik. Ne olacağını beraber göreceğiz. Önceden elimizde kalan kağıtlar Turkcell, ODAŞ, ondan sonra bunlar da gittiği kadar gidecek arkadaşlar. Yani hani artık yavaş yavaş diğer kağıtlar da gitmeye başlar. Sınai kağıtlar da gitmeye başlar. Bu koşu anlaşılan o ki banka ve holdinglerin teveccüh göreceği, yani yatırımcı tarafından tercih edileceği bir koşu olacak. Bir de Vestel'imiz var. Bunda da aceleye gerek yok arkadaşlar. Bu da illaki gidecek. Bunu da söylediğimiz yerden, sanırım şurası söylediğimiz yer. Şu an yüzde sekiz yukarıda. Bunlar şu anda piyasanın çok gerisinde kalan kağıtlar arkadaşlar. Kardemir bir zayıflık gösteriyor şu anda. Fakat söylediğimiz yerden gene yüzde on iki yukarıda. Bu farkı holdinglerde kapattı artık. Bankalarda kapattı. Peki ne olacak onu konuşalım. Söylediğimiz gibi şey geçildi artık. iki yüz yetmiş dolarlara kadar gideceğiz. Şunları kaldıralım artık. Bunlar bir şey ifade etmiyor. Bundan sonra Türk lirası bazında her düzeltme alım fırsatıdır arkadaşlar. Yani bizim şuradaki teorimiz neydi? Doları yükseltecekler, bir tur daha satış gelecek. En kötü ihtimalle iki yüz otuz bandı tekrardan inecek. Fakat yapmadılar. Bundan sonra artık Türk lirası bazında gelen her ortalamalara doğru gelen her hareket alım fırsatıdır. Onları da beraber bakacağız. Pegasus çok almak istediğim bir senetti. Ama fırsat vermedi. Yani şuralarda bekledik. Hata ettik. sekiz yüz liralara kadar gitti. Mavi artık aldık <laughs> yani. Yapacak bir şey yok. Bunda beklemenin alemi yok çünkü yani. Buna girdik artık yani şeyde. Onun dışında Türk Traktörü vardı.
Yani bu da paldır küldür gidiyor. Şu maviyi de ekleyelim bu arada buraya arkadaşlar. Spot pozisyonlara. Birleşim mühendislik vardı. Konuştuğumuz senetler arasında. Diğerleri işte kar satışı yapıp durduğumuz senetler. Bekleyeceğiz, bunlara da bakacağız. Yan tahta önermiyorsun. Önermiyorum arkadaşlar. Bu koşullarda yan tahtalar risklidir. Onları daha sonra değerlendireceğiz. Evet, yani borsa için güzel bir gün. Sağlıklı bir yükselişti. iki yüz yetmiş dolarları kollayacağız. Muhtemelen gene bir yatay düzeltme gelecek. Bu arada tekrar bakarız. Ekleme yapmayı düşünebiliriz. Daha çünkü trendin çok başındayız arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle daha önümüzde uzun bir koşu olacak. Bundan sonra beraber değerlendireceğiz. Yani burası daha başı. Kaçırdım diye üzülmeyin, canınızı sıkmayın. Daha aşağı trend yeni kırılıyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle şu bölgeyi reteste gelecektir yani. Şu bölgeyi. Buradan biraz gidecektir. Tekrar test edecektir yani bu bölgeyi. Test etmeden gider mi? Olabilir yani. Ona da bakarız. Evet, bunlar dışında altınla ilgili bir yorumumuz vardı. Onu da açalım. Evet.
Satışlar gelir. Şu şurada almış mesela. Şurada almış bin dokuz yüz kırk beş dolara stop yazdı.
Evet, bunu da dinleyelim.
Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey. Şuradaki blok seviyeye fair value gap diyoruz. Hiçbir şey yokken yani hakikaten ne bir haber akışı var ne bir şey var yani, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yokken getirdiler buraya çaktılar. Şimdi buradan bir götürecekler, akıllara zarar. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Şu bölgede maliyetlenen herkesin stopunu patlattılar. Niye? Herkes şuraya stop yazıyor.
Yani mesela adam şurada almış, bin dokuz yüz kırk beş dolara stop yazmış. Mesela şurada almış, bin dokuz yüz kırk beş dolara stop yazmış. Mesela şurada almış ya da işte burada alınmaz gerçi de. Şu şurada almış mesela, yani şuraya stop yazmış. bin dokuz yüz elli dolara stop yazmış. Piyasayı birden bir çakıyorlar buraya. on, on iki Temmuz ya. on iki Temmuz'dan itibaren herkesin stopunu patlatıyorlar, sonra götürüyorlar. Yani biz artık alıştık. Şunun adı manipülasyon arkadaşlar. Bakın böyle bir şey var mı? Görüyor musunuz? Yani ne var? Yani hani haber mi var? Bir şey mi oldu? Altın madenlerinin köküne kıran mı girdi? Ne oldu yani? Hani bu bir saat önce bin dokuz yüz seksen dolarken ne oldu da kırk dolar birden düştü. Şimdi ne oldu da kırk dolar birden yükselecek. Bunu yapan vatandaş da J P Morgan arkadaşlar. Amerikalılar yani. Çünkü yazıyor kağıdın arkasını. Diyor ki ya altın al sattım. Ortada altın da yok, gümüş de yok. Bizim hükümeti eleştiriyorlar. Doları baskılamak için dolar satıyorlar diye. Ama bunlar elinde olmayan doları satıyorlar diye. Ama bunlar da elinde olmayan altını, gümüşü piyasaya çakıyorlar yani. Böyle böyle para kazanıyorlar. Tabii artık ya bu işi yapanlar uyandı bunlara. Artık akıllı adamların hiçbiri buraya stop yazmıyor. Bakın bunu size şöyle
Evet, neyse demiştik ki yani ne oldu da çakıldı. Ne oldu da gidecek demiştik. Saatlik grafiği açalım daha net görün. Geri aldılar. Gümüşte yayınlamıştık arkadaşlar. Aynı şekilde geri aldılar. Yani bunlar çirkin hareketler ama yapılıyor mu? Yapılıyor. Gitmeden önce bir yokluyorlar oraları. Ha şöyle bir şey var. Şu bölgeye gelir. Burada zayıflık gösterirse mevzuyu tekrar konuşuruz. Ya da buraya sürüne sürüne yani hani şu momentumla çıkmaz da işte şurada ee, ağzını açmaya başlarsa o zaman konuşuruz. Ama öyle bir durum şimdilik gözükmüyor yani. Yüksek bir momentumla geri buraya geliyor. Burayı kırması durumunda da paldır küldür gittiğini göreceğiz. Ya onlar da bu işin pis yönleri, bu piyasanın pis yönleridir yani. Çok yaparlar.
Çok gördük. Alıştık. Evet, neyse. Altın da böyle arkadaşlar. Dolarla ilgili şunu konuşalım. Dolar bildiğiniz gibi tutuluyor. Yani hani ciddi anlamda her yukarı çıkmaya çalıştığında vuruyorlar tepesinden, rezerv satıyorlar. Şimdi bir de sattılar, savdılar bir şeyleri. Neyin satıldığını kimse bilmiyor. Tekrar bunu yapıyorlar. Şimdi oturduk hesap ettik. Eğer hiç rezerv satılmasaydı, bu rezerv satma işi iki yıldır var arkadaşlar. Eğer hiç rezerv satılmasaydı bugün doların olması gereken şey buydu. Tekrar rezervi yerine koymak isterlerse, yani sattıkları rezervi tekrar yerine koymak isterlerse, Türk lirası satıp dolar toplamaya çalışırlarsa olması gereken rakam bu. Şu an kaç para? Evet. Aylardır devalüasyon olursa on birinci ayda olur. on birinci aydan önce olmaz dediğimiz hikaye yaklaşıyor arkadaşlar. Siz piyasayı köşeye sıkıştırır, sağlıklı bir şekilde hareket etmesine engel olursanız piyasa bir yere kadar gider gider gider. Ondan sonra olması gerekeni bulur. Neden? Çünkü dökme suyla değirmen dönmez arkadaşlar. Sen istediğin kadar rezerv sat. Karşındaki adamın bir kağıt parçasının üzerine bir rakam yazıp senin elindeki rezervin değerinde rezerv üretme şansı var. Sen o kağıdı bir şeyler satarak topluyorsun. Yani düşünün, ben sizle ticaret yapıyorum. Size bir kağıt yazıyorum. Diyorum ki üzerine on yazıyorum. Al diyorum, bu on dolar. Sen onu işte ülkendeki madeni çıkartarak, elektrik üreterek, işte ne bileyim insanını çalıştırarak, tarım üretimi yaparak falan kazanıyorsun. Ben gidiyorum darphaneye, diyorum ki şunun üzerine bas, ondan sonra al bu on dolar. Anlatabiliyor muyum yani? Rezerv satarak sonuç alınamaz arkadaşlar. Anca piyasayı sıkıştırırsınız. Bu devalüasyon olmamış hali bu arada. Olmamış hali yani.
Günlüğe getirelim. Sonra da bir yerde şunu yaşarsınız arkadaşlar. Şimdi insanlar şeyin çok farkında değiller ya. Yaşanan olayın boyutlarının çok farkında değiller. Burada dolar on liradan on sekiz liraya gitti. yüzde seksen. Devalüasyon olması muhtemel rakam otuz lira. Yani benim tahminlerime göre. Ben sene sonu tahminini hala otuz beşte tutuyorum. Size buradan yüzde sekseni ölçeyim. Siz karar verin arkadaşlar. Aynı şey yaşansa. Ki bu sefer çok daha şiddetli olacaktır. <coughs> Neden? Çünkü burada kur korumalı mevduat diye bir hikayemiz yoktu arkadaşlar. Şu anda var. Yani şu iyi senaryo. Onu buradan tekrar belirtmek istiyorum yani. Yanlışlar yapılıyor, yapılmaya devam ediliyor. Şimdilik borsanın çiçek açtığına, ekonominin gelen sıcak parayla, satılan mallarla birazcık canlandığına aldanmamak gerek. Niye? Çünkü benim bir tane arabam var, bir tane evim var. Bir de dededen kalma arsam var diyelim. Ben sattım onu, altı ay rahat ederim arabayı. E, sattım evi, iki sene rahat ederim. E, sattım arsayı, üç sene de öyle rahat ederim. Satacak bir şey kalmadığında ne olur ona siz karar verin. Yani vaziyetlerin acilen değişmesi gerekiyor. Türkiye çok büyük bir yıkıma doğru gidiyor arkadaşlar. İktisadi yıkıma doğru gidiyor. Ve biliyorsunuz demokrasilerde iktisadi yıkım gelirse arkasından ortada demokrasi diye bir şey kalmaz. Türkiye hala demokratik bir ülke. Hala seçim yapılıyor. Hala bazı şeyler çalışıyor sistemde. Fakat o iktisadi yıkım geldikten sonra bunun olduğunu göremezsiniz. Evet, neyse. O yanlıştan ne zaman dönülecek? Rezerv satma saçmalığından ne zaman dönülecek? Beraber bakacağız. Ben artık bazı şeylerin de kasıtlı yapıldığını düşünmeye başlıyorum yavaş yavaş. Umarım e, ülkemizi yöneten insanlar vaziyetin farkına varırlar.
Bu işten vazgeçilmeli yani. Neyse. Bunun dışında konuşacak fazla bir mevzu yok. Yani biz işimize bakacağız. Yani siyaset siyasetçilerin işi. Önümüzdeki dönemde yükselmeye devam edeceğiz. T L cinsinden her trendin üstüne döndüğü yer artık bir düzeltmedir. Bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Fakat şeye aldanmayın arkadaşlar. Piyasa kendini değiştirir. Yani bunu buradan kaldırır. Mesela sert bir şekilde şöyle. Bundan sonra geri burada açtığı yeni trende döner. Fiyatlar değişir yani. Evet. Teşekkür ediyorum herkese. İyi çalışmalar diliyorum.